Hepinize merhaba saygıdeğer dostlar. Ben Can. Bugün sizlere K V K bir Kalıntı Savaşları'nın ikinci bölümünü çekiyorum. Aynı birinci videoda olduğu gibi ses kaydını sonradan yapıştırarak ara ara gire gire sizlere savaşı elimden geldiğince açıklayacağım. Bugünkü savaşta çok fazla olay olmadı, az olay oldu ama büyük hatalar vardı. Çok büyük hatalar vardı. Ee, ve açıkçası ben gayet iyi bir savaş geçirdim. Savaşta aldığım raporlar e, benimle beraber savaşan balinalarla neredeyse eşdeğer raporlardı. Çok iyi savaştım, çok iyi raporlar elde ettim ve e, birazcık da heyecandan dolayı e, bunları sürekli paylaştım. Yani zaten videoda hızlandırılmış bir, bir şekilde de göreceksiniz. Ee, öncelikle videoya başlamadan önce size küçük bir şov yapacağım. Küçük bir edit izleyeceksiniz. Bu editin içerisinde e, aldığım raporları göstereceğim. Ve ek olarak da savaşın sonunda kendi çapımızda dostlarımızla beraber bir kutlama yaptık. Tüm krallığı coşturduk. Kayıp krallık chatlerinden, krallık chatlerinden, birliğimizin chatinden sürekli bir şekilde flood yaptık. Adeta bütün oyunun chatini kırmızı ve beyaza boyadık diyebilirim. İyi seyirler. Koy baba. Koy boy. Kırmızıya boya. Kırmızıya boya. Bizden atan yok bak. At at at. Kırmızıya boya. Kırmızıya boya. Kırmızıya boya. Kırmızıya boya. Volkan chatini kırmızıya boya. Volkan chatini kırmızıya boya.
Evet arkadaşlar, heyecan patlamasıyla beraber yaptığımız güzel flow'u izlemiş bulundunuz. Şimdi de e, önünüzde duran raporlar benim bu savaşta aldığım raporlardır. E, öncelikle savaştığım ordu Minamoto, Sun Tzu, ikisi de Max. E, gayet güzel raporlar elde ettim. Normalde Minamoto Ethelflaed oynuyordum fakat bu savaşta aldığım birkaç tavsiye üzerine Minamoto Sun Tzu çıkma kararı aldım ve gerçekten de etkisini görmüş oldunuz. Aldığım ağır yaralı miktarı elli iki binken rakibe verdiğim üç yüz yirmi iki bin ağır yaralı farkı inanılmaz iyi bir miktar. Yani balina olmayan birisine göre ağır şekilde tatmin edici bir miktar. Zaten bundan sonraki raporlarımda hemen hemen aynı şekilde elli bine karşılık iki yüz kırk beş bin, en son raporda da yanlış hatırlamıyorsam yirmi bine karşılık yüz bin civarında bir şey almıştım. Bunların hepsi zaten yüzde dört yüz beş yüzün üzerinde raporlar aldığım oran olaraktan, rakibe verip kendim aldığım oranlardan. Ee, son raporun vesaire kill puanının az olmasının da tek sebebi artık ortada saldıracak bir rakip olmamasıydı. Ee, şimdi e, size savaşı izleteceğim. Birazcık hızlandırılmış bir şekilde ara ara girerek, açıklayarak elimden geldiğince size güzel bir seyir zevki sunmak istiyorum. Tekrardan iyi seyirler dilerim.
Şimdi videonun bu kısmında birazcık konuya dahil olmak istiyorum. Yani oyunu hiç bilmeyen birisi bile oyuna ilk bakışta rakibimizi sıkıştırmak istediğimizi anlayabilir. Ee, alt tarafta hızlandırılmış bir şekilde siz izlediğiniz belki dikkatinizi çekmemiştir. Fakat ikinci birliğimiz onların ikinci birliğini bertaraf ettikten sonra rakip üzerimize gelme kararı alıyor. Bir şekilde bizim onların üzerine saldırmamızı bekliyor. Fakat biz hiçbir şekilde istikrarımızı bozmadan bekliyoruz. Hala bizi dürtülerle e, kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Fakat biz hala olduğumuz yerde adeta bir e, sütun gibi bekliyoruz onların bize saldırmasını. Onlar bize saldırıyor fakat çok geç olduğunu bundan birkaç saniye sonra videoyu, ekranı birazcık daha büyüttüğüm zaman fark edeceksiniz ki ikinci birliğimiz çoktan bizim desteğimize yetişmişti bile. Fakat tekrardan birinci savaşta olduğu gibi ikinci birliğimizi düşmanın düşmanımızı yenmeye yardım etmesinden ziyade düşmanımızın destek almasını engellemesi için kullanıyoruz. Bu durumda inanılmaz iyi bir şekilde işimize yarıyorlar. Bizim ikinci birliğimizden bahsediyorum. Ve rakibin de bu kadar beceriksiz, açık konuşacağım bu videoda, bu kadar beceriksiz bir yöneticiyi artık kim yönetiyor bilmiyorum, kim krallık yapıyor ve kim komutları veriyor bilmiyorum. Fakat yani bu kadar rezalet yönetilebilirdi. Ee, gördüğünüz gibi rakip üzerimize giriyor. Tekrardan teker teker içimize giriyor ve biz de onları tereyağından kıl çeker gibi teker teker avlıyoruz. Hazır savaşa birazcık ara vermişken ve tekrardan toplanmayı bekliyorken sizinle birazcık daha sohbet edelim istedim. Ee, gördüğünüz gibi bu sefer e, birliğimiz birazcık daha bize destek olmak zorunda kaldı. Onun sebebi de artık rakibin inanılmaz hızlı bir şekilde geri çekilmeye başlayış oluşu ve rakibimizi o kısımda tutarak o kısımda imha etmek istememizdi. Bu yüzden ikinci birlikten birazcık daha destek aldık. Bu arada videonun bu kısmında birazcık daha çıldırıp <laughs> yani hayatımda aldığım en iyi raporu paylaşmaya, paylaşmanın sevincini yaşıyorum şu anda videonun bu kısmında. Şimdi e, savaşmak hakkında verebileceğim küçük bir iki tane e, taktik söyleyecek olursam onlar da şunlardır. E, ben genelde birazcık daha ekranı yukarıya çekip sağ tıkla yönetiyorum kıtamı. E, ve sağ taraftan da kıtamın enerjisini takip edip öfke skorunu takip edip skill attıkça birazcık daha geri çekiliyorum. Veya rakibin içine çok fazla giriyorsam kendimi bir adım geriye çekip tekrardan yavaş yavaş saldırıyorum. Bu şekilde aldığım minimum e, Ağır yaralıya karşılık rakibin bir nevi canını okudum diyebilirim. Şimdi bunların hepsinin yanında Minamoto'nun arkasında Sun Tzu'nun ne işi var diye sorabilirsiniz. İlk duyduğumda ben de öyle söylemiştim. Çünkü arkasına hem rakibe savunma, sağlık azaltısı, azaltması veren Ethelflaed varken Minamoto benim nasıl daha çok işime yarayabilir? O da şu ki Minamoto hem Ethelflaed'den daha fazla vuran bir yeteneğe ve aynı birim sayısına, ikisi de beş birime vuruyorlar, alan hasarı olaraktan bahsediyorum. Ee, ek olaraktan yüzde on kalıcı savunmaya ve yanında yetmezmiş gibi bir miktar e, yetenek hasarı, beceri hasarı veriyor. E, bu ne işimize yarıyor peki? Biliyorsunuz ki Max Minamoto ile oynuyorum ben bu oyunu ve Minamoto ne kadar fazla yetenek hasarı vurursa benim o kadar çok işime gelir. Bu yüzden Sun Tzu ile denemek istedim ve aldığım raporlardan kesinlikle çok memnun kaldım. Kesinlikle hepinize tavsiye ederim. K V K birin en iyi ikinci kıtası diyebilirim. Birincisi için de Minamoto Y S G. Yani ikisini de max diyorsanız zaten sizden iyisi yoktur muhtemelen. Şimdi, e, biz rakibimizi darboğaza çok güzel bir şekilde kıstırıp ve geriye doğru ittirdiğimiz için rakibimiz bu sefer bolunu birazcık daha geride oluşturup adım adım bir şekilde üzerimize geliyor ve bizi tekrardan aynı pozisyonda bırakıyor. Fark etmişsinizdir ki iki gündür aynı pozisyondayız ve sanırım rakibimizin bilmediği bir şey var, fakat aynı şeyleri deneyerek farklı sonuçlar elde edemezsiniz. Rakibimiz bunun pek bir farkında değil. Tekrardan kral bufflarını basıyorlar. Tekrardan üzerimize doğru geliyorlar. Bu arada e, bir dipnot geçeyim. E, kalıntıların verdiği bireysel ve birlik onur puanını almak için kalıntıyı ele geçirmeniz lazım. Ve bunun için de tek şey e, rakibinizi yenmek değil açıkçası. Rakibinizi etrafta gördüğünüz e, taralı alanın tamamıyla dışına itmeniz lazım. Kendi ikinci birliğinizden bile kimsenin olmaması gerekiyor. Yani oldukça zor bir durum bu. E, malum karşınızdaki de yüz kişi, siz de yüz kişisiniz ve rakibinizi tamamıyla geriye püskürtmeniz lazım. yüzde yüz bir ihtimalle. Tek bir kişi bile olsa kalıntıları ele geçiremiyorsunuz. Bu yüzden gördüğünüz gibi rakibimiz Savaşı birazcık daha dağıtarak kalıntının içine girmeye çalışıyor. Zaten kaybettiklerinin farkındalar. En azından kalıntıyı onlara vermeyelim diyorlar. Bu sebepten ötürü şu anda da izlediğiniz gibi birazcık daha dağınık bir şekilde kendilerini taralı alanın içerisine sokmaya çalışıyorlar. İlerleyen dakikalarda bunu başarıyorlar. Fakat e, biz tekrardan toparlanıp rakibi güzel, basit ve inanılmaz etkili bir şekilde geri püskürtmeyi başarıyoruz.
Burada tekrardan videoyu biliyorum. Fark etmişsinizdir, yine aynı pozisyon. Fakat bu pozisyonun diğerlerinden farkı rakibimiz bu sefer hedefine ulaşıp bizi alana çok güzel bir şekilde dağıtıyorlar. Bu sefer minik bir hezimete uğruyormuş gibi hissettim açıkçası. Burası benim en heyecanlandığım yerde bütün savaş boyunca. Açıkçası iki gündür en heyecanlandığım yerdi. Çünkü bizi yenmeye en yakın oldukları yerdi. Aslında yenmeye değil de yani biz rakibimizi bu kadar sert bir şekilde geriye püskürttükten sonra hedeflerini başarıp kalıntının açılmasına çok az bir süre kala, yanlış hatırlamıyorsam beş dakika vesaire gibisinden bir süre kalmıştı. Ee, bizi alana mükemmel bir şekilde dağıtıp bizi nereden baksanız bizim tarafımızdaki dar boğaza kadar ittirmeyi başardılar. Bundan sonra fakat biz tekrardan geri geliyoruz ve minik bir bol oluşturup rakibimizi orada inanılmaz tatlı bir hezimete uğratıyoruz. Rakibin artık kaçacak hiçbir köşesi kalmıyor. Kalan tek tük birliklerini de kalıntıların içinde geçirerekten bizim kalıntıyı almamızı engellemeye çalışıyorlar. Çok eğlenceli bir savaştı. Rakibimizin ellerine sağlık. Ellerinden geleni yaptılar. Fakat karşısında biz varken zaten pek de bir şansları yoktu.